Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xbox Game Pass'ta abonelik uzatma işleminin nasıl yapılabileceğini sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Öncelikle Xbox Game Pass'ın internet sayfasına giriyoruz ve hesabımıza giriş yapıyoruz. Yani oturumunuzda açmanız gerekiyor. Oturum açmanız gerekiyor hesabınızda. Ardından sayfanın altında bulunan abonelik bölümüne girip standart bilgisayar Game Pass için şimdi katıl butonuna basıyoruz. Ödeme yöntemimizi girip satın alımı yapıyoruz. Bu süreci abonelik sınırına gelene kadar tekrarlıyoruz. Sürenin arttığını Microsoft hesabınızda görebilirsiniz. Yani aboneliğinizi uzatmak için sürekli yeniden paket almanız gerekiyor. Bu paketleri alımını yaptığınızda Xbox Game Pass'taki aboneliğinizin süresinin uzadığını göreceksiniz. Dediğimiz gibi süre uzatmak için ne kadar abonelik varsa, örnek veriyorum 1 yıllık, 1 yıl, 1 yıl, 1 yıl ne kadar alırsanız, örnek veriyorum 5 tane 1 yıl aldınız, 5 yıl aboneliğiniz uzayacaktır. Her aldığınız yeni abonelik süresi bir sonrakinin başlangıcına, yani sonuna ekleniyor ve o şekilde başlıyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.